Merhaba arkadaşlar. Bugün size telefon charmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani şöyle normal charm, hazır charm alanlar normal videolardan izlesin. Telefon charmı yapmak için arkadaşlar pozisyonumu değiştirsem acaba kız. Bir dakika. Telefon charmı yapmak için arkadaşlar yani hazır alanlar YouTube'dan, sosyal medyadan araştırıp şey yapabilirler. Okuldan geldim bu arada. Öncelikle charm'ı yapmak için şu telefonların kenarında olan iki tane deliğe ihtiyacımız var. Bir dakika. Şunu da göstereyim. Şöyle iki tane deliğe ihtiyacımız var. Bu iki, ben bunu dün yapmıştım. Ablamın eski telefonu benim yeni telefonum oldu arkadaşlar. Dün ben yaptım bunu. Kılıfından bir çıkartayım bunu ve buna yapacağım nasıl yapılacağını. El yapımı yapmak için ilk önce el iş malzemelerine ihtiyacınız var arkadaşlar. Yani şöyle normal bir telefon kılıfı ve şöyle bir deliklere ihtiyacınız var. Telefon kılıfının üstünde olan deliklere. <clears throat> Neyse bir tane el iş kutusuna nerede makas? Bir tane makasa ve bir tane de <laughs> eldiven almış. Neyse göstereceğim şimdi size malzemeleri. Şöyle şurayı bir kapatayım. Marka var orada. Şöyle arkadaşlar. Şimdi benim rengim mor olduğu için burada da mor fazla olmadığı için mavi kullandım. Ben zaten mavi de hoşuma gitti. Bir tane mavi ipe var aynen. Bir tane mavi ipe ihtiyacımız var. Uzunluğunu siz seçebilirsiniz. Ben birazcık uzun yapacağım ama açamıyorum. Bir dakika. Heh, açtım. Uzunluğunu siz seçebilirsiniz nasıl istiyorsanız. Ben birazcık uzun yaparak geçirmeyi seviyorum. Öyle de boyunu kesip ayarlıyorum. Çünkü öyle daha kolayıma gidiyor. Şurayı keseceğim bakın. Zor açıldığı için çıktı bu. Burayı keseceğim. Orası işimize yaramaz. Ben genelde makası böyle tutuyorum. Böyle tutuyorum. Neyse. Açalım. Tamam.
Evet. Şimdi ipimize burasını yani sabit tutmak için ben ağzıma alıyorum, şey yapıyorum. Ay. Şurayı kesmem lazım benim, bir dakika. Evet. Ağzıma alıp bu ağzım şu şekil tamam oluyor. Şimdi daha rahat geçmesi için şu deliklerin bir tanesinden alt deliğinden ilk baş ilkini geçiriyorsunuz. Alıyorsunuz sonra uzatın. Ve bu tarafıyla da şu tarafıyla da öbür tarafıyla da üst tarafına geçiriyorsunuz. Yani şöyle altta şimdi buna geçirdik ya, şuradaki delikte altına geçirdik. Bu tarafı da üstüne geçireceğiz. Yani anlatabildim mi bilmiyorum ama anladığınız kadar işte. Şu burası da bozuk da onu düzelteyim. Tamam. Bunu da demin gösterdiğim yalama taktiğiyle yalayıp geçiriyorum. Bir dakika. Benim artı yol. Geçirdim ve ay geçirememişim. Geçiriyorum. Geçirdiğimde arkasından nazik ve yavaşça alıyorum. Sonrasında işte böyle uzanıyor hep arkadaşlar şöyle. Neyse. Sonrasında bu uzanan iple öbür ipi normal bir şekilde bağlıyorsunuz. Büyüklerinizden de yardım alabilirsiniz yapamadıysanız. Tamam, ben de o kadar büyük değilim ama yani. Normal bir şekilde bağladığınızda düğüm atın. İster düğüm atın, ister benim gibi yapın.
Ben bu şey düğüm atmayı bilmediğim için bu şekilde yapmanın daha kolay olacağını düşünüyorum. Ama benim kendi fikrim bu. Geri açtım. Kusura bakmayın. Yeto. Görünüyor mu kız? Ben böyle birazcık zorlu işler yaparken konuşmayı pek fazla sevmiyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle ben o şekilde yaptıktan sonra kendi başıyla tekrardan aynı şekilde bağlıyorum. Bağlayacağım inşallah. Şimdi bir dakika. Geçirebilirsem. Ve bağladıktan sonra benim bu işim tamam oluyor. Şimdi bu kısımda ben böyle çakmak işlerini falan sevdiğim için böyle uzunluğunu ayarlıyorsunuz. Ben göz kararı yapacağım uzunluğunu. Bak. Şöyle kalan ipimi saklıyorum. Çünkü lazım olur. Fazla mı kısa oldu? Yok. Neyse, bu kısımda büyüğünüzden yardım almanızı öneririm. Ben böyle fazla el işlerini falan sevdiğim için çakmakla da aram çok iyidir. Bu çakmakla burayı yakacağız. Sakın ha arkadaşlar elinizi yalamadan hemen koymayın. Elinizi şöyle bu dilim böyle yapın, öyle koyun. Dikkat edin yani. Aileleriniz büyük normalde. Ay bak elim yandı, öyle yaptım. Burası birazcık kötü duruyor. Ama olsun, boşver. El yapımı daha iyi. Tamam. Böyle. Ben bunun ucuna ataç geçireceğim. Bir dakika bekleyin. Atacı alıyorum. Mavi ataç alacağım. Mor ataç olmadığı için. Ben de bir dakika.
Nerede burada? Geliyorum arkadaşlar, bir dakika. Telefona bildirim geldi. Ama evet arkadaşlar, geldim. Geldim. Ben bunun ucuna ataç geçirmeyi düşünüyorum. Size böyle ataç gibi nasıl geçen şey varsa onu geçirin. Kapı çaldı arkadaşlar. Ama böyle duruyor. Abone, bir dakika. Arkadaşlar böyle oluyor işte. Şöyle. Ne? Ay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.